Selamlar. Çıkıyorum ama arkadaşlarımdan başka hiç kimse izlemeyecek. Her neyse. Güzel şarkımı dinlemeye hoş geldiniz. Mısırları ekeriz, mısır yetişir. Ne ekersen onu biçersin. Dalgalanır rüzgar gibi, rüzgar gibi. Dalgalansın bayrağımız, dalgalansın bayrağımız. Göklerde süzülsün, göklerde süzülsün. Uyan uyan yüce şey, uyan uyan yüce şey. İçindeki ruh uyandır, içindeki ruh uyandır. Bu senin elinde, bu senin elinde. Dans et durma, içindeki ruhu dışarıya sal. İçindeki ruhu dışarı sal, sal, sal. Dışarı sal, sal, sal. Güzel günler geçirir. <clears throat> Bu şarkım sizlere gelsin. Gülser, Serra, Amine, Durum, Batuhan, yani sınıf arkadaşlarım 4A Diltaş, Selçuklu Diltaş'takilere, Elif Nisa gibi gibi gibisinden herkese. Bay bay.